Merhaba, ikinci gün ve başlangıç olarak sanki yüzlerce sigara içmiş gibiyim. Sigara canım çekiyor tabii ki de ve içiyorum. Aşırı şekilde mide bulandırıyor, hap etkisini aşırı şekilde gösteriyor. Üçüncü gün sigarayı azalttım. Kademeli olarak gidiyorum ki istesem de sigara fazla içemiyorum. Çünkü aşırı şekilde mide bulandırıyor. Dördüncü gün yani sigara içeceğim son gün heyecan ve mutluluk var. Stres, sinir namına hiçbir şey yok. Aşırı şekilde iyi hissediyorum. Sigara içmeye devam ediyorum ama önceden üst üste sigara içiyordum. Şu an üst üste sigara içsem kusma aşamasına bile geliyorum. Eğer hapı kullanırken sigara içmeyi azaltmadıysanız hapı kullanmayı bırakın lütfen. Sigara içmeye devam ederseniz nikotin zehirlenmesi yaşayabilirsiniz. Nikotin zehirlenmesi hafife alınmayacak bir şey. Belirtileri aşırı terleme, kusma ve tansiyon düşmesi, bu belirtiler var ise en yakın sağlık kurumuna gidin. Nikotin zehirlenmesinden evde kurtulmanın yolu, mideniz bulanıyorsa kusun, elinizi yüzünüzü soğuk su ile yıkayın ama yine de en yakın sağlık kurumuna görünün. Sorunuz varsa sorabilirsiniz, memnuniyetle cevap veririm. Yarın görüşmek üzere, hoşça kalın.